Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine sizinle beraber. Bugün ne yapacağım hakkında sıfır bilgiyim. Ama yine her şeyden önce kaş sabitleyicisiyle yine başlamak istiyorum. Yine aynı kaş sabitleyicisi hiç değişmiyor. Kaşlarımı sabitledim ve nasıl bir şey yapacağıma karar verdim gibi. Bununla ilgili bir şey izlemiştim zaten. Daha çok böyle günlük bir şey olacak ama. Böyle tam böyle gözümün üstünden gelen bir eyeliner çekip parlatmak istiyorum. Önce kullanacağım farla başlayacağım. Karıştıracağım şeyleri söyleyeyim. Wet n Wild'ı karıştıracağım. Revolution bu far paletindeki şu rengi alacağım biraz. Bir de şu renk belki çok koyu kaçar diye şuradaki beyaz rengi kullanacağım. Onların hepsini bir açayım geleyim. Yine ben aynı fırçamı aldım. Şuradaki rengi biraz alıyorum. Bu renk biraz bir farklı bir renk de var gibi. Onu gözüm yine çok üstüne getirmeden şuralarıma süreceğim. Bakın tam şu kısma sürüyorum bunu. Ama sadece bunu değil başka renkleri de süreceğim bildiğiniz gibi. Ama hepsi böyle parlak renkler olacak. Emin olabilirsiniz buna. Böyle sürüyorum. Bundan biraz aldım. Hepsini karıştırıp nasıl bir şey olduğuna bakacağım. Bu çok parlak. O yüzden seçtim bunu. Bunu böyle alıp biraz da bundan uygulayayım dedim. Bu gerçekten aşırı böyle parlatıyor. Bir de şundan karıştırayım. Hangisinin daha güzel olduğunu düşünürsem. Bu çok kahve alt tonlu gibi. O yüzden çok istemedim. Bakın çok sarı kaçıyor işte bu. Sürdüğüm an çok sarı kaçtı. Anlaşılıyordu zaten. Bir de aynada bakacağım şimdi. Sanırsam şunu çok kullanacağım. Bunu. Bu çok beyaz değil. Hem de çok krem renkli. Bunu böyle çok uygulayıp geliyorum. Şu an çok beyaz görünse de aslında bence gayet güzel oldu. Şimdi eyeliner çekeceğim. Bekleyin, alıp geliyorum. Bu makyajın en önemli kısmı olabilir. Biraz yakın aldım. Şimdi şuradan şöyle bir çizgi getiriyorum. Bakın. Önce ben kendim bakayım. Çizgi gayet yerinde olmuş. Gözünüzü açık tutun ki şu araya kalem kaçmasın. Şuradan da getirebilirsiniz. İstediğiniz yerden getirebilirsiniz ki. Çünkü zaten tüm göz kapağını kaplayacak. Evet, gayet güzel olmuş. İçini dolduruyorum şimdi. İçini doldurup geleyim. Bence eyelinerım çok güzel oldu. Şuraya kadar çok getirdim. Bayağı şuraya kadar geldi. Ama bu içini asla sürmeyeceğim. Çünkü çok kötü duruyor. O bana hiç yakışmıyor. Yine şuradan biraz daha bir çizgi geçer miyim bilmiyorum. Aynı şey şu gözüme de yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi cilt makyajıma geçtik. İki tarafı da eşitledim. Ve eyelinerlarımı çok beğendim. Maskarayla daha güzel duracağına eminim ama böyle şuraya içleri falan bayağı doldurmam güzel oldu. Şunda bir yamukluk var gibi duruyor ama orayı şu an fark ettim.
Onu düzelteyim ben. Ha, düzelttim sonunda. Yine aynı şekilde Avon'un bu içinde sim olduğunu düşündüm. Kremi süreceğim nemlendirmek için cildimi. <laughs> Onu da süreyim geleyim. Eşitledim eyelinerımı. Yine aynı şekilde cildimi nemlendireyim. Ondan sonraki makyajıma hep beraber olacağız zaten. Yine her şeyim aynı olacak. Bunu kullanacağım. Yine Beaulis'in BB kremini. Ya BB krem diyorum ama inşallah öyledir gerçekten. Onu uygulayacağım yüzüme. Ne kadar kullandığımı da göstereyim. Şu kadar bile yeterli oluyor. Çünkü rengi biraz açık. Bu sefer alnım çok açık olduğu için alnıma da gayet çok fazla uygulayacağım herhalde. Süngeri eğer çok böyle makyajınızın sabit kalmasını istiyorsanız sabitleme spreyiyle böyle ıslatın. Ben Golden Rose'un sabitleyici spreyini kullanıyorum. Ben böyle açık renkli kullanmayı çok sevdiğim için Closet kullanacağım. Normalde Vitamin Well kullanıyordum ama yazın yandığım için böyle çok güzel duruyordu. O da açık geliyordu ama şu an yanıklığım gitti ve o tam oturuyor. Ben tam otursun istemiyorum. O yüzden açık rengini kullanacağım. Böyle makyajı böyle biraz parıltılı bir şey kullanmak istedim. Bu pastelin allığını kullanmak istiyorum. Çünkü bunun içinde böyle çok güzel böyle yansımalar falan var. Çünkü gözümde falan da çok highlighter olduğu için bunun güzel olacağını düşündüm. Ben bunu ne kadar kullanıyorum? Yani şu kadar yeterli olacak diye düşünüyorum. Dağıtayım hem. Şimdi allık biraz fazla oldu herhalde. Hem allığın hem de kapatıcının fazlalığını alacağım. Şu süngerle bunu her videomda kullanıyorum. Çünkü böyle fazlalık alırken güzel oluyor. Sıra en heyecanlı olduğum kısma geldi. Maskara süreceğim. Hangi maskara kullanacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama şunu kullanasım var. İki maskara birleştireceğim. Bunlar bunlar olacak büyük ihtimalle. Bununla bu. Bu çok bitmek üzere. İnşallah çıkar yani içinden. Bu burada Lush bayağı gitmiş yani. Bu da Maybelline Firework. Birinci katı sürdüm. Birinci katı onunla sürdüm. Çok az pudralayacağım yüzümü. Allığımı falan pudralamak istemiyorum. Çünkü pudra böyle şey olduğu için. Gözümün sadece şu kısmını çok azıcık pudralayacağım. Çok azıcık dediğime bakmayın. Biraz çok oldu da. Burayı böyle pudralayacağım. Maskaram da... Burayı böyle pudralayacağım. Maskaram kuruyana kadar bu kalacak. Maskaram dedim yanlışlıkla bu arada. Maskaram kuruduktan sonra da bunu silerim. İkinci katı sürerim. Dudağımı falan sürerim. Ondan sonra en son görüşürüz. Maskaramın ikinci katını sürdüm. Biraz highlighter sürmek istiyorum. Pudramı da süpürdüm bu arada. Bu arada aşırı çok böyle abartacağım büyük ihtimalle highlighter'ı. Çünkü bu highlighter makyajıdır yani. Böyle bir fırçayla sürüyorum.
Çok güzel oldu. Çok güzel parlıyorum. Ruj olarak ne süreceğim hakkında hiçbir fikrim yok ama sanırsam pembeli bir şeyler süreceğim. <clears throat> Drovit kullanacağım. Hangi rengi? <clears throat> 203 Autumn rengi. Bu içine de tint sürerim. Üstüne gloss olarak şunu süreceğim. Üstüne de Flormar'ın en koyu tintini süreceğim. İkisini hepsini böyle sürüp geliyorum.
Son halim böyle yine. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz bir dahaki videoda.